Evet, merhabalar. Beraber akut romatizmal ateşi konuşacağız. Bu boğaz enfeksiyonundan iki dört hafta sonra oluşan ve genellikle ateş ve artritle başlayan, bazen kardit, eritema marginatum, deri altı nodülleri ve koreye sebep olan bir çeşit hastalık. Bu hastalıkta e, tanı kriterleri bu saydıklarım majör kriterler. Bir de bunun minörleri var. Bunlar da e, ateşin yükselmesi, artraljinin olması, E K G'de P R'nin mesafesinin uzaması ya da laboratuvar bulgularında C R P ve S D M'in yüksek olması. Ee, burada karditin ön, e, üzerinde duracak olursak, burada kardit ya tabakalar tutar ki en ağır, e, ağır şey, hani en ağır gidişatlı olan e, endokarditi tutandır. Burada Aschoff nodülleri olur. İkincisi kar, miyokardın tutulmasıdır. Burada kallum e, patolojisi olur. Üçüncüsü de en hafif olan perikardittir. Şimdi burada bunların hepsi de bir arada olabilir. Bu pankardit deniyor buna. Bazen de kapak tutulumu oluyor. Kapak tutulumunda en sık mitral kapak, sonra aort kapağıdır. Burada kapak tutulumundan sonra kapak stenozu değil, kapak yetmezlikleri oluyor. Kapak yetmezliklerine bağlı e, erke, e, diastolik ve sistolik üfürümler duyuluyor. Kardiyoma, e, şey, karditin bulguları da dört tanedir. Birincisi yeni başlayan üfürümler, ikincisi perikardiyal efüzyon, üçüncüsü kardiyomegali, dördüncüsü konjestif kalp yetmezliği. Artrit dedik. Artrit genellikle asimetrik, gezici, vücuttaki her yeri tutabilir, poliartrit şeklindedir ve özellikle salisilata cevap verir. Ee, ondan haricinde deri altı nodülleri dedik. Bunlar ekstansör bölgelerde olan ağrısız nodüllerdir. Eritema marginatum zaten lezyon demektir. Ee, bir de şunu söyleyelim. Kore tek başına tanı koydurur. Ee, Kore'de en önemli bulgu yazının bozulmasıdır. Kore kızlarda daha sık görülür. Ee, bir de bu hastalık, yani A R A dediğimiz akut romatizma ateş kız ve erkeklerde eşit oranda görülür. beş on beş yaşlarında sık görülür. Ee, genellikle ilk bulgumuz artrittir. Artritlerimiz dediğim gibi poliartrittir. İkinci bulgumuz kardittir. Ee, bu şekilde. Bunun tedavisine gelecek olursak da tedavide tabii ki de aspirin, burada eritromisin, penisilin, e, prednizon gibi tedavi seçeneklerimiz vardır. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler.